Yakup hadi gel bakalım, gidiyoruz. Parka gideceğiz, hadi gel. Gel seni parka götüreceğim. Skuterını da getireceksin mi? Ha?
Arkadaşlar gidiyorum ve
Evet, gelecek misin? Hadi bak babanın yanında kalırsın. Hadi gidelim parka. Bak buralar ıslak, sonra halı yıkayacağız. Hadi arkadaşlar biz bugün parka gidiyoruz. Hadi Yakup gel bakalım. Evet, Resul Ömer'i de hazırladım. Biz parka gidiyoruz. Hira patenlerini de almış. Hadi gidelim bakalım parka. Çocuklar biz parka gitmeden Yakup'un arkadaşı Yakup'u elektrikli scooter'la tur attıracakmış. Hadi bakalım ama Yakup biraz çekiniyor.
Meryem nereye gitti?
Meryem bindi, şimdi sıra sende. Hadi bakalım Yakup, seni bekliyoruz.
Hadi Yakup cesaret.
Yavaş git, tamam mı? İlk defa bindiği için.
Yakup burası.
Hadi belini tut, yavaş gidecek.
Bırak.
Evet, Yakup parka gitmeden elektrikli scooter'a da biniyor. Hadi bakalım Yakup. Yakup gitti arkadaşlar. Meryem güzel miydi? Meryem de bindi. Evet, Yakup gitti, birazdan dönecek. Utandın mı? Niye utandın? Arkadaşın seni bindirdi. Abi nereye gitti? Elektrikli scooter'la geziyor. Gelmedi Yakup. Bakın arkadaşlar daha Yakup gelmedi. Yakup galiba yokuşa kadar gitmiş. Sen nereye kadar gittin Meryem? Güzel miydi? Dedim ki yavaş git Meryem düşmesin. Yakup'u da yavaş yavaş götürüyor.
Böyle bir anlam gaza bastı.
Evet, Yakup'u dört gözle bekliyoruz. Yakup geliyor. Aa! Yakup geldi. Yakup. Korkma.
Nasıl bir histi?
Korktun mu Yakup? Evet. Heyecanlandın mı? Nasıl hissettin? Ha? Güzel miydi? Tamam. Evet, teşekkür ederiz Yakup'u bindirdiğin için. Şimdi parka gideceğiz artık, değil mi Yakup? Yakup güzel miydi? Heyecanlandın mı? Korktun mu?
Ne sıra?
Ha? Evet, bak nasıl hızlı gidecekler şimdi. Yakup bak çok hızlı gidecekler. Yakup sen de onlara bak. Yakup seni yavaş götürüyordu, gördün mü? Ben dedim ki hızlı gitme. Yakup ilk kez bindiği için korkar, binmez. Bir daha binecek mi? Bir daha binecek misin? Resul'ü de bindirelim mi? Resul daha ayaklanmadı. Yürümüyor Resul. Resul sen de yürüseydin sen de binecektin.
Yakup Resul'ü dövdü.
Ne? Ne oldu?
Yakup Resul'ü dövdü.
Ee, sen abiyi gördün mü?
Yakup Resul'ü dövdü.
Aa, Yakup sen ne yapıyorsun? Bak Kerim de geldi.
Ben de sıra.
Evet, hep beraber şimdi parka gideceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidelim Resul. Yakup hadi.
Ayo.
Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Şş, Yakup şunu kapatsana, güneş geliyor Resul'e. Yakup. Yakup arabanın üstünü kapatsana biraz. Evet. Dur bakalım, yavaş yavaş. Birazdan paylaşacağım, izleyin. Bak arkadaşlar gidiyor.
Birlikte.
Yakup bir dahakine yine seni bindirsin, tamam mı? Evet arkadaşlar. Yorumlara kapalı, bu çocuk kanalı olduğu için kapalı. Yakup'la Maceralar kanalına paylaşacağım. Hadi görüşürüz, hoşça kalın. Park videomuzda ayrı bir video olacak. Resul. <laughs> Yetişemedim onlara ben. Keyfi de yerindeymiş.
Beş.
Allahu Ekber.